Aa. Al sana nişan bohçası, al uyduruk bohcanı. Korkma, ben senin gibi taşla sopayla değil, vuracaksam yüreğimle vururum. Şimdi yüzüme baka baka söyle kimin kızıymış edepsiz Al bak al bak kızının marifetine gör bak ne yapmış bak neler ettiler oğluma senin o kızın yüzünden Anne bir dakika Hii. Metin ne oldu sana? Seni gide seni. Parmağındaki yüzükten utanmadan fingirleştiği o it kopu. Bak neler ettiler benim oğluma. Yalan. Yalan anne yalan iftira atıyor bunlar. Metin. Sen de benim evladım sayılırsın. Söyle. Oldu mu kızımın bir kabahati? Ben kızıma kefilim. Ama bir kabahati olduysa cezasını kendi elimle vermezsem de ana değilim. Anlat oğlum. Anlat neler ettiler sana. Anlat da anası o fingirdeyi. Sen o ağzını çalkala. Bu kaçıncı iftira? Senin oğluna kim ne yapmış ben bilemem. Ama ben kızımı sana ezdirmem. Girici. Ben yapacağımı yaptım. Sıra sende. Al şu yüzüğü. Şimdi git evimden. Benim bu hayatta üç tane pırlantam var. Ben evlatlarımın yüzüne kara çaldırmam. Git buradan. Kömürden de pırlanta olsa. Ne evlatlarından ne dünyadan haberin yok senin. Yürü. Kızım. Ceren. Aç kapıyı ya. Kızım. Var mı üstüne? Hüngül gül ağlıyor yavrucak. Yavrum ağlama. Bak yalana iftiraya ağlanmaz. Alnın ak başın dik senin. Ben sana yerden göğe güve güveniyorum yavrum. Duydun mu beni? Sil o gözünün yaşını. Ceren